Merhaba Fenerbahçe sevdalıları, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Malum Tadiç gitti. Ee, sol kanatta genç Oğuz Aydın'ımız var ama yani takımın o bölgede biraz daha canlanması lazım sanki, değil mi? Hızlanmamız gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Oraya bir takviye şart gibi duruyor. İşte tam bu noktada gündeme acayip bir isim düştü. Bomba gibi.
Hem de ne isim? Manchester City'nin yıldızı Jack Grealish.
Aynen öyle, Jack Grealish. Bütün Avrupa konuşuyor adamı.
Biz de bugün sizler için bu heyecan verici iddiayı e, bir masaya yatıralım dedik. Grealish Fenerbahçe'ye gelir mi?
Gelirse ne olur? Ne katar?
Ne gibi sıkıntılar olabilir? Mourinho faktörü ne kadar etkili olur? Gelin bakalım bu konuyu bir enine boyuna konuşalım.
Başlayalım o zaman. Şimdi bu transfer söylentisi nasıl çıktı, nasıl güçlendi? Tabii ki Mourinho ismiyle birlikte anılıyor hep.
Evet, hocanın adı çok geçiyor.
Hocamızın Grealish için yönetime e, olumlu rapor verdiği söyleniyor. Hatta şey deniyor, hoca kalsa da gitse de bu adamı alın demiş yönetime. Böyle iddialar var.
İlginç.
Bir de işin menajerlik boyutu var tabii. Jorge Mendes. Hem Mourinho'nun hem de Grealish'in menajeri.
Aa, evet doğru. Bu önemli.
Bu durum belki hani pazarlık masasında bize bir kolaylık sağlayabilir belki yani.
Peki Manchester City niye bırakıyor bu adamı? Yani yüz on yedi nokta beş milyon euro vermişlerdi zamanında, az para değil.
Değil tabii, astronomik bir rakamdı o zaman için. Ama işte Grealish, City'de o büyük beklentileri tam olarak karşılayabildi mi? Biraz tartışmalı.
Karşılayamadı sanki, evet.
Özellikle geçen sezon bayağı zorlandı forma bulmakta. Biraz e, geri plana düştü diyelim.
City'nin şimdi yaklaşık yirmi beş milyon euro gibi bir rakama tamam diyebileceği konuşuluyor, fısıltılar var. yirmi beş milyon euro. Yine de yüksek ama o ilk bonservise göre bayağı düşmüş.
Düşmüş tabii ama asıl mesele, yani işin en çetrefilli kısmı Grealish'in maaşı.
Orası sıkıntı değil mi? O maaş konusu bayağı baş ağrıtabilir. Nedir maaşı?
Vallahi yıllık on beş milyon sterlin civarı bir rakamdan bahsediliyor.
Of, on beş milyon sterlin mi?
Evet, bu bizim bütçemiz için yani gerçekten çok çok yüksek. Yönetimin bu transfer için şartları zorlayacağı, hani tüm imkanları seferber edeceği söyleniyor ama
Ama talipleri de çoktur şimdi onun.
hem de nasıl? Eski takımı Aston Villa var. Arsenal, Milan, Suudi Arabistan'dan Al Hilal ismi geçiyor. Newcastle, Everton, West Ham, Napoli, liste uzun.
Yani yarış büyük. Transfermarkt ne diyor peki bu işe? Bir oran var mı?
Orada gerçekleşme ihtimali için yüzde otuz sekiz gibi bir oran görünüyor şu an için. Yani zor ama imkansız değil gibi. Yani yirmi dokuz yaşında İngiliz milli oyuncu. Asıl yeri sol kanat ama on numara pozisyonunda da oynayabiliyor. Hatta gayet de iyi oynuyor. Sağ ayaklı.
En belirgin özelliği ne peki?
Kesinlikle top sürmesi, dribbling yani, adam eksiltmesi müthiş. Çok rahat çalım atıyor rakiplerine. İnanılmaz bir denge, acayip bir çeviklik.
O yüzden de çok faul alıyor zaten.
Aynen öyle, sürekli yerde. Ama oyun kurma becerisi, o kilit pasları falan da çok üst düzey. İzlemesi çok keyifli, hani estetik bir oyuncu. Topla adeta dans ediyor.
Sihirbaz gibi diyorlar hatta.
Evet, topun büyücüsü diyebiliriz. Bir de o meşhur stili var, çorapları hep aşağıda, imzası gibi oldu artık.
Peki istatistikler ne diyor? Özellikle bu son City dönemi nasıl geçmiş rakamsal olarak?
Aston Villa'dayken takımın her şeyiydi. Orada iki yüz on üç maç, otuz iki gol, kırk üç asist, müthiş rakamlar.
Villa'yı tek başına taşıdı neredeyse.
Aynen. City'de kupalar falan kazandı tabii, Şampiyonlar Ligi falan ama bireysel olarak o Villa'daki etkiyi, o dominantlığı pek gösteremedi.
Rakamlara yansıdı mı bu düşüş?
Yansımaz mı? Geçen sezon Premier Lig'de sadece yirmi maç oynamış. Toplamda yedi yüz on dört dakika. Yani çok öz. Bir gol, bir asisti var ligde.
O kadar mı?
Evet. Tüm kulvarlarda otuz beş maçta beş gol, beş asist yapmış. Kariyer toplamına bakınca dört yüz kırk maç, elli sekiz gol, altmış altı asist fena değil aslında. Ama son dönem net bir düşüş var. Piyasa değeri de düştü zaten. yirmi sekiz milyon eurolara kadar geriledi.
Gelelim en kritik konuya belki de. Sakatlıklar. Bu konuda sicili pek parlak değil anladığım kadarıyla.
Maalesef evet. Bu en büyük soru işareti belki de. Ciddi sakatlıkları var hem de tekrarlayan cinsten. Kaval kemiğinden iki kere hem de uzun süreler. seksen gün, seksen dört gün sahalardan uzak kalmış.
Oo, ciddi süreler.
Başka? Var. Kasık problemi yaşamış otuz gün, uyluk sakatlığı yirmi altı gün, böbrek rahatsızlığı geçirmiş yetmiş altı gün yok. Bilek, aşil sorunları liste uzuyor. Sadece geçen sezon üç farklı sakatlıktan on beş maç kaçırmış.
on beş Mart. Bu çok büyük bir risk gerçekten.
Kesinlikle öyle. Yani bu durumu çok iyi değerlendirmek lazım.
Bir de şöyle bir şey okudum geçenlerde. Bir taraftar yorumuydu sanırım. Futbolu kafada bitirmiş gibi demiş Grealish için. Acaba motivasyonla ilgili bir sıkıntı da olabilir mi?
E bu da bir soru işareti tabii. City'de yedek kalması, o çok yüksek maaşı, bir de bu sakatlık geçmişi üstüne. Bilemiyoruz ki. Yani Jack Grealish ismi, evet kağıt üzerinde müthiş bir yıldız transferi. Heyecan verici.
Ama riskleri de bol.
Hem de nasıl? Ciddi riskleri olan bir kumar aslında bu transfer.
Evet, Jack Grealish konusu özetle böyle. Çok yetenekli, kariyeri ortada ama bir sürü de soru işareti var kafalarda. Eğer gelirse hani o Aston Villa'daki izleyenleri mest eden Grealish mi olacak yoksa City'deki o biraz hayal kırıklığı yaratan performansı mı devam edecek? Bu gerçekten büyük bir muamma.
Kesinlikle. Yönetimimizin ve tabii Mourinho'nun bu riskleri nasıl yöneteceğini, nasıl bir karar vereceğini hep birlikte göreceğiz.
Ama anlaşılan o ki Fenerbahçe'mizi yine çok hareketli, çok konuşulacak bir transfer dönemi bekliyor.
Peki sizler ne düşünüyorsunuz sevgili Fenerbahçeliler? Grealish gelmeli mi? Bu risk alınır mı? Görüşlerinizi, yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyoruz. Yazın bize ve tabii ki Fenerbahçe'mizle ilgili en doğru, en güncel değerlendirmeler, özel analizler için Fener Gol Gol YouTube kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Evet, abone olun, bildirimleri açın.
Aynen öyle. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça